Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfır bilgiyle e, yapay zeka kullanarak mobil bir uygulama geliştireceğiz. Bu mobil uygulamanın da ilk giriş sayfasını hazırlayacağız. E, yani mobil yapay zeka kullanarak mobil bir giriş ekranı tasarlayacağız. React Native teknolojisini kullanacağız. Burada dediğim gibi ufak tefek bilgilerimiz olacak ancak tamamen yapay zeka destekli ilerleyeceğiz. Tamamını ona yaptıracağız. E, sadece bu videodaki işlemleri sizin yapmanız için ilk önce bir bilgisayarınızda e, Xcode'unuz ya da Android Studio'nuz olması lazım. Ben Mac kullandığım için e, Xcode üzerinden deneme yapacağım. Yani iOS simülatör üzerinden. Aynı şekilde Android simülatör üzerinden de yapacağım. Çünkü benim bilgisayarımda Android Studio da var. X üzerinden devam edeceğiz. E, ilk önce sıfır bilgimiz olduğunuzu varsayarak bir ChatGPT'yi açalım. Burada diyeceğiz ki selam, e, bir React Native projesi oluştur. E, JavaScript kullan. Tabi bunu bildiğimiz için yazıyoruz ama siz bu videoda tamamen bilgisizce de yapabilirsiniz. Ee, TypeScript olmasın. Blank project ol, proje olmalı. Hemen bakalım. Tamam, adım adım devam edebilirsiniz. Node'um vesaire hepsi yüklü. Sizin de bunları yüklemeniz lazım. React Native C L I de kurulu bende. Direkt bana kodunu verdi. Ben bu kodu kopyaladım. Şuraya bir yapıştırdım. Sadece projemin adını TechFlow yapacağım mesela. Ee, bunu kopyaladım tekrar. Terminalimi açacağım. Terminal değil, terminalimizi açalım. Terminal. Ee, buradan desktop'a gidelim bir. Buraya bir klasör oluşturalım. Mkdir e, mobil test diyelim. C D mobil test klasörüne gidelim. Burada projemizi oluşturabiliriz. Kodu direkt yapıştırdım. E, Node.js ve React Native'in az önceki bana gösterdiği kodlar e, açık olduğu için e, ben diğer adımları yapmadım. Buna yes diyelim. Güncelleme vesaire var muhtemelen. Buradan sonra dediğim gibi sadece bir login işlemlerini yapacağız. Sadece bir tasarım düzenleyeceğiz, logosunu düzenleyeceğiz. Ee, aslında biraz copy paste'e gidecek. Ee, ama ek biz de biraz düzenlemeler yapacağız. Ee, bu videoda siz de neler yapabilirsiniz? Bu videodan sonra mobil bir uygulamanın giriş ekranı yapabilirsiniz. Muhtemelen bir hata verdi. Bir L S diyelim, klasörümüz, projemizi oluşturmuş mu? Tekrar deneyelim. Hemen bakın e, şu şekilde bir hata aldık. Ben bunu direkt ChatGPT'ye atıyorum. Bakalım bize ne diyecek. Tamam. Şu şekilde kuracağız. N P X güncelleme almış muhtemelen. Enter dedim. Yes dedim. Bakalım. Evet. Bizim projemizi oluşturdu. Yani bazı şeyleri indirdi. Şimdi gerekli e, ek yazılımları kuruyor. Bundan sonra direkt dediğim gibi bir login sayfası yapmaya başlayabiliriz. CocoaPods'ları yüklesin mi? Evet, ben iOS'ta çalıştıracağım. Yüklesin.
Ee, React Native ile yaptığımız uygulamalar arkadaşlar hem Android'e hem iOS'ta aynı anda derlenebilir, çalışılabilir ve Play Store veya App Store'a yüklenebilir hale geliyor. Atıyorum bir giriş ekranı yaptık ya, Android'de de aynı çalışıyor, iOS'ta da aynı çalışıyor. Sadece bazen tasarımsal düzenlemeler, ek farklılıklar yapmamız gerekebiliyor Android ve iOS'ta. Ama genel bir çerçeveden baktığımız anda e, cross platform, yani her şekilde çalışıyor. Şunları bir tekrar kursun. Tabii siz bunlar kurulurken e, TechFlow kanalımıza bir abone olup işte videolarımızı inceleyip beğenip yorum atarsanız bizleri daha teşvik etmiş olursunuz. Daha fazla videolar gelir ve daha fazla e, alanlarla ilgili videolar başlatabiliriz. Hemen tekrar bakalım. Evet, hala yüklüyor. Evet, bakalım şu an yüklenmiş. TechFlow açtı. C D TechFlow diyelim. Bakalım. Dosyalarımızı oluşturmuş ama dediğim gibi burada uygulama bir hata yapmış. Bu T S X olarak yapmış. TypeScript. Ben TypeScript istemiyorum. Ee, altında aslında bize atmış. Bu şekilde blank olarak oluşturabilirsin. Ben bunu geri geliyorum. R M R F ile TechFlow siliyorum. Tekrar indirsin bakalım. Yes diyelim buna da. Ee, blank proje oluşturmada kastım aslında şu, biraz daha boş ve e, ek bir şeyler olmuyor. Ee, bizim daha fazla sıfırdan gelişmemizi ve bazı şeyleri kendimizin yapmamızı sağlıyor. Ben de o yüzden e, direkt blank istiyorum. Bakalım bu sefer yaptı mı? Evet, bu sefer istediğimiz gibi olmuş. Şu an bunu kapatabiliriz. Tekrar Visual Code'umu yani veya editörümü açıyorum. Open diyorum. E, masa üstüme geldim. Burada mobil test var, TechFlow var. Açtım. Benim projem burada oluşturulmuş. E, App nokta J S'im bakın boş. Peki ben bunu e, emülatörde nasıl çalıştıracağım? Terminalini açıyorum. Buraya npm run e, iOS yapalım. iOS'ta Apple telefonda çalıştırsın. Sonrasında zaten kısa bir şey hemen derleyecektir yüksek ihtimalle. Direkt telefonumuz açıldı gördüğünüz üzere. Şöyle yapalım. Telefonumuz açılıyor. Uygulamamız derleniyor birazdan. Hata verdi. Muhtemelen Expo ile vesaire başka bir alakalı olabilir. Ee, emülatörle alakalı. Şöyle bir clear yapalım. Npm run start'la çalıştırıyorum. Burası görmüyorsunuz yüksek ihtimalle ama şöyle yapalım. Ee, npm run start'la çalıştıralım. Buradan bize hangisine çalıştıracaksın diyor. Ben i'ye basıyorum, iOS diyorum. Bakalım Expo ile çalışacak mı? Bazen emülatörde böyle sorunlar çıkabiliyor. Ee, bakalım.
Direkt şu hatayı ChatGPT'ye atalım. Şurayı kopyalayalım. Ya da şöyle bir clear yapalım. Hatayı tekrar alalım. N P M run iOS. Bağlanamıyor muhtemelen bu şey emülatöre. Böyle bir sıkıntısı var sanırım ama bakalım. Bunu kopyaladım. Attım. Bakalım bize ne diyecek. Dediğim gibi sıfır yazılım bilgim olmuş gibi davranıyorum yani birçok şeyde. Zaman aşımına uğramış. Çözüm yolları var. iOS'ta açık vesaire çözüm adımları. Önce simülatörü kapat dedi. Kapatalım. Ee, şey şunu yaptım. Kapattım. Simülatörü tekrar açalım. iPhone on altı e olarak açtı bu sefer. Bakalım bir de bunu da deneyelim. Hemen bu bir tek, e, emülatörümüz açılsın. Evet, emülatörümüz şu an kendine gelmeye başladı. Tamam. N P M run iOS diyorum tekrar. Expo Go'yu kuruyor. Birazdan karşımıza çıkacak. Bu alt kısımda indiriyor zaten. Gördüğünüz gibi gerçek bir telefon gibi bu çalışıyor. Dediğim gibi bunu yapmanız için e, eğer iOS kullanıyorsanız, yani Mac e, bir bilgisayara sahipseniz e, Xcode'u kurmanız gerekiyor. Xcode'dan da emülatörü kurup başlamanız gerekiyor. Eğer Windows kullanıcısıysanız Xcode kuramıyorsunuz ama Android Studio'dan Android bir emülatör kullanabilirsiniz. Veya hiçbir böyle şey yapmak istemezseniz de az önce biz N P M run start yaptığımızda bir Q R kod geldi. O Q R'ı okutup da tele-, kendi canlı telefonunuzda deneyebilirsiniz bunu. Evet, indirdi. Şu an iPhone on altıya Expo'yu kuruyor. Gördüğünüz gibi açıldı. Bakalım. TechFlow derleme başlıyor şu an.
Evet, bir problem yok. Gördüğünüz gibi bizim şuradaki yazımız buraya geldi. Şu an sorunsuz çalışıyor. Bir de Android Studio açalım bakalım. Android Studio'da bir emülatör açalım. Ee, bir de Android'de çalıştığını görelim. Şuradan More Actions'tan Device Manager'ı açtım. Buradan izin ver. Bir tane telefon oluşturalım şuradan. Ee, mesela Pixel dokuz A olsun. Next. Finish. Yes diyelim. Muhtemelen download yapacak yine burada. Ee, şunu direkt çalıştırsak çalışacak mı bir de peki? Bir nokta. Bunu hiç beklemeye gerek yok. Previous diyelim. Cancel diyelim. Bunu bir çalıştıralım. Bakalım ne gelecek karşımıza. Muhtemelen standart bir telefon gelecek. Hı. Exec bir şeyler çalışıyor alt tarafta. Evet. Standart bir emülatör geldi. Telefon Android'de çalışan bir emülatör. Herhangi bir marka model değil. Bir çalıştırsın bakalım. Ee, siz de bu şekilde, yani eğer Windows'ta geliştirme yapıyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Yani Android tarafında. Telefonumuz açılsın. Direkt TechFlow uygulamasını orada kuralım. Evet, yükleniyor şu an. Bu komutu e, durduralım. iOS'ta şu anlık bir işimiz yok. Stop dedik. Ama ancak hala emülatörümüz çalışmaya devam ediyor. Bu çalışsın bakalım. Evet, şu an telefonumuz, Android telefonumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Buradan açık uygulamaları görüyoruz. Bakın, uygun standart bir Android telefon. Ben buraya npm run android diyorum. Telefonu görecek zaten kendisi otomatik. Evet, bunu da Expo indiriyor. Buradan aynı şekilde görmemiz gerekecek. Sonrasında biz artık bir giriş ekranımızı yapmaya başlayabiliriz. Biraz koddan bahsedeyim. React Native'in yapısından bahsedeyim bu sırada. Zamanımız gitmesin. Arkadaşlar, uygulamamız ilk açılışta çalışan yer app nokta J S'tir. Buradan ister yönlendirmelerle ister ayrı sayfalara e, navigation'la veya şeyle e, yönlendirme yapabiliyoruz. Sayfa geçişleri yapabiliyoruz. Yani navigation nasıl bir şey aslında? Route tanımlama gibi düşünebilirsiniz. Eğer webten geliyorsanız, webde bir şeyler biliyorsanız route tanımlaması gibi düşünebilirsiniz. Route'a name veriyorsunuz. O name'den ilgili sayfaya yönlendirme yapıyorsunuz. Bu benim app nokta J S'im. Tamamen view'lerle oluşur. E, style'lar bir, bir düz C S S'leri çok benzer. E, yapısı çok aynı şeyle mantık. Hatta React biliyorsanız React Native, React Native ile geliştirmek çok çok daha kolay. Expo'ya az kaldı. Assets kısmında resimleriniz vesaire dosyalar varsa, uygulama dosyaları, onları ekliyorsunuz. Ben buraya ek screens diye klasör oluştururum, oraya eklerim. Gibi gibi aslında çok detaylı ve güzel bir yapısı var React Native'in. Ee, hemen bakalım. Buraya da aynı şekilde yüklüyor gördüğünüz üzere.
Uygulamamız açılıyor. Gördüğünüz üzere ben buraya mesela şunu yapıyorum. Diyorum ki hemen TechFlow Mobile App diyorum. Kaydediyorum. Buraya direkt yansıyor. Tekrar bir derleme almamıza gerek kalmıyor arkadaşlar React Native'de. Yani yaptım tekrar derleyeyim, böyle bir şey yok. Direkt görüyorsunuz yani ne yansıdıysa. Bu da JavaScript'in nimetlerinden birisi. Şimdi ben bu kodu aldım, kopyaladım. Bizim bundan önce kullandığımız yapay zeka var. Claude'ya atıyorum. Diyorum ki bu benim React Native sayfam. Buraya bir giriş ekranı, yani login sayfası yapmanı istiyorum. Ee, modern ve profesyonel gözükmeli. Tasarımı sana bırakıyorum. E-posta ve şifre istesin. Ee, şifremi unuttum. Kayıt ol butonları da güzel ve modern olmalı. Ona göre düzenle ve kodu tek seferde bana ver. Kodumu yapıştırdım. Bakalım bize nasıl bir sayfa hazırlayacak. Evet, kodu yazıyor bana şu an. Paket kullanmış. Linear Gradient. Muhtemelen bir N P M'le vesaire bunları kuracağız. Yani birkaç paket kurmamız gerekecektir. Sorun değil. Zaten uygulama bize bunun uyarısını verecektir zaten. Şu an stilleri yazıyor. Bakın. İşte şifremi unuttum. Password vesaire şifre alanları, e-posta alanlarını yazmış. Bakalım. Evet, gayet güzel bir şekilde kodu kullan. Bak, paketi de bana şu şekilde yükleyebilirsin diye söylüyor. Ben ilk önce paketi kuracağım. Buraya yeni bir terminal açtım. Buraya yapıştırdım. Doğru mu yapıştırdım? Şunlar gelmiş ama bu sorun değil muhtemelen. Dur bakalım. Bunun gelmesi saçma. Kopyala. Evet. Tamam. Gayet güzel kurdu. Bunu kapatabiliriz. Şimdi ben ilgili kodu aldım. Buraya yapıştırdım. Sayfaya kaydettim. Bakalım herhangi bir uyarı yok. Android tarafını açtım. Bakın bana güzel bir login sayfası tasarlamış. Ben buraya e-postamı yazıyorum. İşte buradan işte şifremi yazıyorum gibi. Göz ikonu yapmış. Şifreyi göster gizle. Kayıt ol. Şifremi unuttum. Hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Yani TechFlow. Şu an Android'de biraz kasma var. Yani çünkü gerçek telefon kullanmadığımız için yüksek ihtimalle şeyde e, oradan download yapmadığımız için. Bir de N P M run iOS diyelim. iOS'ta bakalım nasıl gözükecek. Bir hatası vesaire var mı? Telefonumuz açılıyor.
Bakalım bir derlensin. Muhtemelen bir yenilememiz gerekecek. Evet. Gördüğünüz gibi iOS'ta da aynı görüntüde, burada da aynı görüntüde çalışıyor. Yani herhangi bir e, farklılık yok ya az önceki durumla alakalı. Ben buraya postamı yazıyorum. Buraya şifremi yazıyorum. Göze tıklıyorum. Giriş yap. Giriş yapa logo eklemiş gördüğünüz gibi. Ee, başka da şu anlık aslında ek bir şeyimiz yok. Acaba şunu merak ediyorum. Klavyeyi açtığımız zaman bu şifre alanı kayacak mı şu şekilde? Kaymaya devam edecek mi? I O yukarıdan keyboard'u açalım. Bakalım. Evet, gayet güzel aslında. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Çünkü bazen klavyenin altında kalıyor, böyle kaymıyor. Bu sorunu da ortadan kaldırmış. Şifremi unuttum. Bunların hepsi çalışıyor. Kodları inceledik. İşte e-posta değiş. Şurada TechFlow mesela, şurada TechFlow ya da T F, işte T up yazabiliriz buraya. Artık orası uzar, biraz saçma bir şey olur. Bakalım. Kaydetmedik çünkü. Evet, bakın kaydı zaten. Ben bunu geri aldım. T oldu şu an. TechFlow yapıyorum. Yine aynı şekilde. Dediğim gibi istediğim gibi değiştirebiliriz. Bu uygulamayı dil destekli yapabiliriz. Navigation yapabiliriz. Bu şekilde bir e, sıfırdan aslında herhangi bir yazılım tecrübemiz olmadan e, mobil giriş ekranı yapabiliyoruz. Bundan sonra aslında mobil üzerine birkaç video gelebilir. E, önerilerinizi yorum kısımlar kısmında belirtirseniz e, daha iyi olur. Ona göre e, yolumuzu çizebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.